Salih Yağız sormuş. Muhterem hocam, ahirette insanlar Kur'an'ı tam olarak anlayacaklar mı? Yoksa orada da dünyadaki insan gibi insanlar arasında ilim ve akıl farkı olacak mı? Demiş.
Tabii artık ahirette Kur'an'ın bütün sırları ortaya çıkacak. Bilmediğimiz sırları var.
Evet, inşallah hocam.
Allah'ın ahirette bize göstereceği sırlar var. Ama Hazreti Mesih zamanında bu hurufu mukattanın sırrını öğreneceğiz inşallah.
İnşallah hocam.
Kur'an'ın başka sırları var, onları öğreneceğiz. Ama e, bütün kainata ait bilgi de var Kur'an'da.
Maşallah.
Yani e, çok acayip bir şifre sistemiyle her şey var Kur'an içerisinde.
Evet.
Ahirette bunları göreceğiz.
İnşallah hocam.
Bu aklın ihtiyarını kaldıracağı için Cenab-ı Allah bunları bu dönemde bize göstermiyor.
İnşallah.
Evet.
Ahirette bunları göreceğiz. Yani bütün kainatın sırları, bütün ilimler Kur'an'da kodludur.
Evet, inşallah hocam.
Hepsi. Yani e, insanların şu an tespit edemeyeceği e, karmaşık ince bir kod sistemine kodludur.
Maşallah.
Her insan hakkında bilgi, her olay hakkında bilgi de kodludur. İnşallah.
İnşallah hocam.
Bunu ahirette göreceğiz inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ve insanların nefesi kesilecek Allah'ın sanatını görünce.
Elhamdülillah. İnşallah hocam.
İnşallah. Ama bir kısmını biz bu dünyada göreceğiz. Mesela bakın seksen altı Enbiya suresi. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onları rahmetimize soktuk. Şüphesiz onlar salih kimselerdi. Bak Allah'ın rahmetine nail olmuşlar. Bir, bir taife. Şüphesiz diyor Allah. Onlar samimi kimselerdi. Mesela bak Ebced'i iki bin altmış altı İslam'ın böyle en muhteşem hakimiyet yılları.
İnşallah hocam.
İnşallah. Hazreti Mehdi bu devirlerde e, yaşlı genç olarak faaliyette olacak.
İnşallah. İnşallah.
Hazreti Mesih de öyle yaşlı genç olarak <laughs> faaliyette olacak.
Maşallah.
İnşallah.